Evet, merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Evet, saatlerimiz 23.16 ve halka arz geldi arkadaşlar. KAP'ta yayınlanan bilgiye göre halka arzımız hayırlı olsun diyelim. Hemen bakın şöyle göstereyim size. KAP bültenler yazalım. Hemen şuradan SPK bültenlerinden göstereceğim size. Hızlıca başlayacağız. 1 Aralık 2023 Cuma günü gelen bülten arkadaşlar. Şunu kapatayım. Şuradan daha iyi olacak. Birazcık da büyütelim. Evet. Bültende yer alan bilgiye göre Mega Metal Sanayi ve Ticaret AŞ, Kuzey Boru AŞ ve Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Mevcut sermayesi Mega Metal Sanayi ve Ticaret AŞ 225 milyon. Mevcut pay satışı 13 milyon, ek pay satışı 9 milyon 750 bin. Halka arz satış fiyatı ise 28 lira 30 kuruş arkadaşlar. Kuzey Boru'da ise 80 milyon mevcut sermayesi var. Yeni sermayesi 100 milyon. 4 milyon pay satışı var. 36 lira 20 kuruşta fiyatı var arkadaşlar Kuzey Boru'nun halka arz olarak. Ve son olarak da Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu da 22,5 milyon mevcut pay satışı var. 49 lira 18 kuruştan da halka arz olacak arkadaşlar. Şimdi Kuzey Boru'da 24 milyon toplamda lot olacak. Aracı kurum Tacirler Yatırım halka arz taslak izahnamesinde. Onun dışında başka buradan söyleyebileceğimiz var mı diye bakıyorum. Kuzey Boru'da normalde taslak izahnameleri hemen aktarayım ben size. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın 3 halka arz geldi. Mega Metal. Hemen şuradan açacağım size bir saniye. Kuzey Boru arkadaşlar. Kuzey Boru'nun kendi sitesi. Ürünler diyelim. Şöyle gösterelim ne iş yaptığında. Hatta şöyle hakkımızda kısmından bir bakalım Kuzey Boru'ya birazcık. Plastik boru sektöründe 2021 yılında girmiş ve bugüne kadar genç ve dinamik eğitim çalışanları dünyada ve Türkiye'de büyük projelere imza atan sektörün en inovatif firmasıdır demişler. Yani plastik boru arkadaşlar. Plastik boruyla alakalı sektörü uluslararası standartlar bünyesinde barındırmakta. Özellikle dünyadaki tüm plastik boru standartlarını kapsayacak şekilde akredite laboratuvar üretim özelliklerine sahiptir firmamız vesaire vesaire. Okumak isteyen okuyabilir. Bunları zaten inceleyeceğiz arkadaşlar. İçme suyu boruları, kanalizasyon boruları, doğalgaz boruları, telekomünikasyon boruları, tarımsal ürünler, üst yapı ürünleri diye geçiyor. Ürünlere baktığınız zaman bakın burada ürünleri var. Hep boruyla alakalı işlemler işte. Vana, Drenaj, boru vesaire vesaire. Böyle bir şirket arkadaşlar. Kısa ve öz olarak böyle anlatabiliriz Kuzey Boru'yu. Sur Yapı Tatil Evleri, bunu da biliyorsunuzdur. Yani devre mülk, işte özel plaj, spa, wellness, sosyal imkanlar, devre mülk projeleri var. Onun dışında başka hayatınıza yatırım yapın demişler. Yani biliyorsunuzdur herhalde. Çok da anlatmaya aslında gerek yok gibi duruyor. Sosyal imkanlar, yatırım demişler. Lokasyon diye bir sekmeleri var. Girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tatil evleri kiralama diye belirtmişler. Yani devre mülk üzerine özel plajlar, havuzlar, aquapark parklar vesaire vesaire. Bu da başka diğer halka arzımızdı. Diğer halka arzımız ise Mega Metal. Mega Metal'de de ürünlerden, hatta şöyle ürünlerden bir bakalım. Çok telli ürünler, işte kullanılan bükülü ürünler, bobin aktarma sistemleri, bükülü ürünler diye burada da Mega Metal ile alakalı bilgilere yer vermişler. Yatırımcı ilişkilerinde halka arz izahnamesini buraya koymuşlar. İnceleyeceğiz. Haberlere bakalım neler varmış. ISO 500 listesinde 115. sırada demişler. Teknoloji, mega metal. Yani bu da metal ürünlerle alakalı bir herhalde ürün üreten bir şirket. Bunları da inceleyeceğiz. Film machine demişler. Bunu da zaten bakın şu herhalde şey böyle teller olur ya, monotel demişler. Bakırlarda vesaire sarılı olur. Onlar üretiyor arkadaşlar bunlar da. Çok telli ürünler. Böyle bir şirket arkadaşlar Mega Metal'de. Evet, 3 tane halka arzımız hayırlı olsun diyelim. Halka arzlarla alakalı olarak sitemize halkaarzgündem.com adresimize özellikle taslak izahnameleri birazdan aktarıyor olacağım. Oradan incelersiniz. Halka arz tavan listesinde şeker en son açıklanan 18 ve 19 lot verdi. Onu paylaşacağız. Bizden bildirimleri açın arkadaşlar sitede. Bildirim geldiği zaman görürsünüz. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı olsun. Halka arzlara dair paylaşacağız bilgileri daha sonrasında. Şöyle tekrardan belirtelim. Kuzey Boru ortak satış 1 milyon 600 demişler ama şeyde bir saniye hemen bakıyorum. Evet. Mevcut ortaklardan Mustafa Topkaç'a ait 1 milyon 600 TL ortak satış var. Bülent Karaman'a ait 1 milyon 600 ortak satış var. 800 bin lotta Demet Karaman'a ait ortak satış var.
Bilginiz olsun. Sermaye arttırımı 20 milyon. Fonun kullanım yerlerinde cam elyaf, takviyeli polyester boru vesaire var. Bunları daha sonrasında paylaşacağız arkadaşlar. Kuzey boruyla alakalı. Mega Metal ile alakalı olarak da onu da söyleyeyim ben size. Hemen bir saniyenizi alacağım. Bilgilere hemen bakıyorum. Şöyle. Mega Metal ile alakalı olarak da sermaye arttırımı nerede? Şurada kaçıncı? 1, 2, 3. Cüneyt Ali Turgut'un sahip olduğu 9 milyon 100 bin ortak satış. 3 milyon 900 bin Abdullah Turgut, ek satış 6 milyon 825 bin, ek satış 2 milyon 925 bin, sermaye yatırımı 40 milyon lot arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Tahsisat gruplarında yurt içi bireysel yatırımcılar, yurt içi kurumsal yatırımcılar ek satış için herhangi bir sınırlama yok diye belirtmişlerdi taslak izahnamesinde. Bilginiz olsun. Halka arz büyüklüğü 1.7 milyar arkadaşlar. Halka arz büyüklüğü. Kuzey Boru'nun halka arz büyüklüğü ise onu da hemen söyleyeyim. 868 milyon 800 bin. Diğer halka arzımızda Sur Yapı. Sur Yapı halka arzını da hemen söyleyeceğim. Hızlı hızlı bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bulabilirsem eğer. Sur Yapı, Sur Tatil Evleri, pardon yanlış söylemişim. Bir saniyenizi alacağım. Sur Tatil Evleri halka arzı ile alakalı olarak da sermaye artırımı 22,5 milyon. Sermaye artırımı ortak satış 6 mevcut ortaklardan 22,5 milyon TL ortak satış var. Sur Yapı Endüstri Sanayi'ye ait SPK bülteninde geçiyor. Bunda da arkadaşlar %80 36 milyon yurt içi bireysel yatırımcılar, 9 milyon da yurt içi kurumsal diye ayrılmıştı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Detayları tekrardan paylaşıyor olacağız. Hoşça kalın.